Interesting.
İlginç.
Happily.
Mutlu bir şekilde.
Pop.
Pop, popüler.
Signature.
İmza.
Bit.
Bit, parça.
Wow.
Vay.
Plus.
Artı.
Packet.
Paket.
Testing.
Test yapmak.
Gift.
Hediye.
Burn.
Yanmak, yanık.
Pupil.
Öğrenci.
Cupboard.
Dolap.
Washing.
Yıkama.
Champion.
Şampiyon.
Journalism.
Gazetecilik.
Lamp.
Lamba.
Journey.
Seyahat.
Decision.
Karar.
Empty.
Boş.
Enemy.
Düşman.
Wind.
Rüzgar.
Effect.
Etki.
Distance.
Mesafe.
Drawer.
Çekmece.
Biscuit.
Bisküvi.
Perhaps.
Belki.
Traditional.
Geleneksel.
Label.
Etiket.
Since.
Den beri.
Journey.
Seyahat.
Wind.
Rüzgar.
Drawer.
Çekmece.
Gift.
Hediye.
Pupil.
Öğrenci.
Testing.
Test yapmak.
Distance.
Mesafe.
Enemy.
Düşman.
Packet.
Paket.
Plus.
Artı.
Journalism.
Gazetecilik.
Effect.
Etki.
Pop.
Pop, popüler.
Champion.
Şampiyon.
Perhaps.
Belki.
Bit.
Bit, parça.
Traditional.
Geleneksel.
Cupboard.
Dolap.
Lamp.
Lamba.
Happily.
Mutlu bir şekilde.
Interesting.
İlginç.
Empty.
Boş.
Decision.
Karar.
Biscuit.
Bisküvi.
Washing.
Yıkama.
Label.
Etiket.
Burn.
Yanmak, yanık.
Wow.
Vay.
Signature.
İmza.
Since.
Den beri.
Since.
Den beri.
Happily.
Mutlu bir şekilde.
Packet.
Paket.
Cupboard.
Dolap.
Effect.
Etki.
Traditional.
Geleneksel.
Plus.
Artı.
Bit.
Bit, parça.
Perhaps.
Belki.
Interesting.
İlginç.
Washing.
Yıkama.
Pupil.
Öğrenci.
Burn.
Yanmak, yanık.
Champion.
Şampiyon.
Pop.
Pop, popüler.
Wind.
Rüzgar.
Label.
Etiket.
Testing.
Test yapmak.
Journalism.
Gazetecilik.
Empty.
Boş.
Enemy.
Düşman.
Lamp.
Lamba.
Distance.
Mesafe.
Journey.
Seyahat.
Decision.
Karar.
Wow.
Vay.
Gift.
Hediye.
Biscuit.
Bisküvi.
Drawer.
Çekmece.
Signature.
İmza. Den beri.
Since.
Mutlu bir şekilde.
Happily.
Paket.
Packet.
Dolap.
Cupboard.
Etki.
Effect.
Geleneksel.
Traditional.
Artı.
Plus.
Bit, parça.
Bit.
Belki.
Perhaps.
İlginç.
Interesting.
Yıkama.
Washing.
Öğrenci.
Pupil.
Yanmak, yanık.
Burn.
Şampiyon.
Champion.
Pop, popüler.
Pop.
Rüzgar.
Wind.
Etiket.
Label.
Test yapmak.
Testing.
Gazetecilik.
Journalism.
Boş.
Empty.
Düşman.
Enemy.
Lamba.
Lamp.
Mesafe.
Distance.
Seyahat.
Journey.
Karar.
Decision.
Vay.
Wow.
Hediye.
Gift.
Bisküvi.
Biscuit.
Çekmece.
Drawer.
İmza.
Signature.
Vay.
Wow.
Boş.
Empty.
Geleneksel.
Traditional.
Test yapmak.
Testing.
Mesafe.
Distance.
Etki.
Effect.
İlginç.
Interesting.
Belki.
Perhaps.
Yanmak, yanık.
Burn.
Pop, popüler.
Pop.
Artı.
Plus.
Çekmece.
Drawer.
Bisküvi.
Biscuit.
Paket.
Packet.
Bit, parça.
Bit.
Öğrenci.
Pupil.
Lamba.
Lamp.
Gazetecilik.
Journalism.
Rüzgar.
Wind.
Den beri.
Since.
Dolap.
Cupboard.
Etiket.
Label.
Seyahat.
Journey.
Düşman.
Enemy.
Mutlu bir şekilde.
Happily.
Yıkama.
Washing.
İmza.
Signature.
Şampiyon.
Champion.
Hediye.
Gift.
Karar.
Decision.
Seyahat.
Journey.
Den beri.
Since.
Test yapmak.
Testing.
Mutlu bir şekilde.
Happily.
Artı.
Plus.
Etiket.
Label.
Dolap.
Cupboard.
Bit, parça.
Bit.
Boş.
Empty.
İlginç.
Interesting.
Lamba.
Lamp.
Hediye.
Gift.
Mesafe.
Distance.
Gazetecilik.
Journalism.
Rüzgar.
Wind.
Yıkama.
Washing.
Vay.
Wow.
Etki.
Effect.
Geleneksel.
Traditional.
Şampiyon.
Champion.
İmza.
Signature.
Öğrenci.
Pupil.
Belki.
Perhaps.
Pop, popüler.
Pop.
Paket.
Packet.
Çekmece.
Drawer.
Düşman.
Enemy.
Yanmak, yanık.
Burn.
Karar.
Decision.
Bisküvi.
Biscuit.